Ve Allah'ı, acaba Allah bizi seviyor mu? Acaba Allah bize kıymet veriyor mu? Bunun cevabını da hadis-i şerif ile öğrenebiliriz. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Men erade en ya'leme mâ lehu indallahi, kim Allah katında hissesini, kıymetini, değerini öğrenmek istiyorsa felyendur mâ lillahi indehu. Allah'ın kendi yanındaki hissesine baksın. Sabah namazında hatırladık mı biz Allahü Teala'yı? Allah da seni yazdı. Sabah biz yazdık mı kalbimize Allahü Teala'yı? Sabah Allahü Teala bizi yazdı. Öğlen yazdık mı biz Allahü Teala'yı? Öğlen bizi yazdı Allahü Teala da. Kıymetli Müslümanlar, yoksa Allahü Teala yalnızca aklımıza cumadan cumaya mı geliyor? Yoksa yalnızca aklımıza bayramlardan bayrama mı geliyor? Yoksa bir hastamız olduğu zaman mı aklımıza geliyor? Bir cenazemiz olduğu zaman mı aklımıza geliyor? Oysa ki Allahü Teala müminleri tarif ederken onlar ayakta zikrederler, otururken zikrederler, yatarken zikrederler, çokça zikrederler. Bu şekilde tarif ediyor. Biz eğer kıymetli Müslümanlar kaçırmışsak bir namazımızı derhal onun kazasını yapmalıyız. Bir mümin kardeşimizi kırmışsak eğer derhal onun kazasını yapmalıyız. Yani o mümine gidip gönlünü almalıyız. Çokça zikretmemiz gerektiğini de ayet-i kerimeden anlıyoruz biz kıymetli Müslümanlar. Ya eyyühellezine âmenü zkurullâhe zikran kesiran. Ey iman eden kimseler, Allahü Teala'yı çokça zikredin diyor. Nerelerde böyle bir kıymetli Müslümanlar, bazı zikirler, her zikrin kendine göre bir yeri vardır, bir konumu vardır elbette. Ama böyle kimsenin olmadığı yerde, gecenin geç vaktinde herkes uyuduğu zaman mesela, ya da sabahın seherinde kimseler yokken Allahü Teala'yı zikretmek, onun kıymeti de farklıdır kıymetli Müslümanlar. Yani Allahü Teala'nın karşısında duruyoruz ve diyoruz ki ene rabbük ve ente abdük. Ben senin kulunum, sen benim Rabbimsin. Ene abdük ve ente Rabbi. Sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum diyoruz. Peygamber Efendimizin Seyyidül İstiğfar duasında da bu bu şekildeydi. Ve kıymetli Müslümanlar, hani dedik ya sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum şeklinde Allah'a dua ediyoruz. Allahü Teala bizlere o derece yakındır. Ayet-i kerimesinde şah damarından daha yakın olduğunu, şah damarımızdan bizlere daha yakın olduğundan bahsetmektedir.
Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garibun. Eğer kullarım sana benim hakkımda soru sorarlarsa de ki ben onlara çok yakınım demektedir Allahü Teala. Dua ettiğimiz zaman duamızı işitmektedir. Bunda hiç şüpheniz olmasın. Tevbe ettiğimiz zaman tevbemize icabet edendir Allahü Teala. Ama samimi tevbe edeceğiz. Ücib davetet da'i izâ da'ani. Allah'ı çağırdığımız zaman, Allah'a dua ettiğimiz zaman dualara karşılık verendir. Yani biz elimizi açıp semaya dua edeceğiz, pişman olacağız, tevbe edeceğiz. Allah-u Teala da bize Allah dilerse eğer icabet edecek. İcabet edeceğini söylüyor kıymetli Müslümanlar. Ve Allah-u Teala bizleri cennete davet ediyor. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Öyleyse davetime icabet edin ve iman edin demektedir kıymetli Müslümanlar. Allah-u Teala'nın davetine nasıl icabet edeceğiz? Bir başka ayet-i kerimesinde اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ diyor. Allah-u Teala müminlerden canları ve malları cennet karşılığında canları ve mallarını satın alıyor. Satın almak istiyor. Zaten bu canı bize Allah verdi kıymetli Müslümanlar. Ne olur verilen bu canda Allahü Teala'ya yalvarsak, Allahü Teala'ya satsak canımızı ne olabilir ki? Ve karşılığında sattığımız zaman da ücreti çok büyük. Cennet. Öyleyse kıymetli Müslümanlar, hayatımızda her zaman şöyle bir düzen olmalıdır. Bir tertip olmalıdır. Yani Allahü Teala'yı defterimizden hiçbir zaman eksik etmemeliyiz. Onu hatırlamalıyız, hatırımızda tutmalıyız. Bir başka ayet-i kerimesinde yine bu sözleri destekler biçimde fezkuruni, beni zikrederseniz ezkürküm, ben de sizi zikrederim diyor Allah-u Teala. Ne kadar büyük bir sözdür bizler için. Biz hatırımıza getirirsek Allahü Teala'yı, Allah da bizi anacak. Yani bize sevap yazacak. وَاشْكُرُوا لِي, bana şükrederseniz, bana şükrediniz. وَلَا تَكْفُرُونَ, inkar etmeyiniz demektedir ayet-i kerimede. Kıymetli Müslümanlar, biz Allahü Teala'ya bir söz verdik hayatımızda. Biz bu dünyaya gelmeden önce Allahü Teala'ya bir söz verdik. Seyyidül İstiğfar duasına da geçmektedir. Hani dedik ya, Ente Rabbi ve ene abdük. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Peygamber Efendimiz dua ederken bu şekilde dua ediyordu. Ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu diyordu. Ben sana verdiğim söz üzereyim. Ya Rabbi, ben sözümü unutmuş değilim. Ben hala o sözü aklımda tutuyorum. Ben sabah kalkıyorum, öğlen geliyorum, ikindin geliyorum, akşam geliyorum. Ne zaman gelinmesi gerekiyorsa ben geliyorum. Sen bana emrettiğin zaman, senin sözün bana ulaştığı zaman onun karşısında hiçbir şeyi koymuyorum. Sana verdiğim söz üzereyim. Allahü Teala bizlere Elest bezminde Elestü bi Rabbiküm demişti. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye. Ve bizler de bela demiştik. Elbette sen bizim Rabbimizsin demiştik. Öyleyse kıymetli Müslümanlar, Allah'a verdiğimiz sözleri yerine getirmemiz gerekmektedir. Allahü Teala bizleri cennetine davet ediyor. Sözünüzü tutarsanız, yani ahde vefa gösterirseniz Allahü Teala bizleri cennetine davet etmektedir. Rabbim cennete giderken amellerimizi kolaylaştırsın bizlerin. Kıymetli Müslümanlar, dedik ya zikredeceğiz. Dilimizden la ilahe illallah eksik olmayacak. Dile hafif gelse de terazide ağırdır bu sözler demiştik. Namazımızı eksik etmeyeceğiz. Zaten temelde namaz vardır. Her şeyin başında namaz. Mümini kafirden ayıran temel meselemiz namazdır. Namazımıza dikkat edeceğiz. Olur da bir vakit kılamamışsak, olur da şaşmışsak bir vakit, hemen onları derhal kaza yapacağız. Allah'ın rızasına uygun şeyler yapacağız. Yani kıymetli Müslümanlar, dünyada meylimiz hak tarafında olacak. Hakka meyilli olacağız. Behlül Dana Hazretleri, Behlül Dana sürekli bir tane virane bir evi seyredermiş. Sürekli bu virane eve bakarmış, tefekkür edermiş. Her gün seyrederken insanların da dikkatini celbetmiş, dikkatini çekmiş. Ve bir gün o ev yıkılmış, Behlül Dana Hazretleri sevinmeye başlamış. İnsanları acayip karşılamışlar. Ya neden seviniyor bu adam diye. Behlül Dana'ya soruyorlar. Neden sevindin ya diyor, ev yıkıldı. Bunun diyor sevinilecek bir tarafı yok ki. Behlül Dana Hazretleri de diyor ki ev diyor meyilli olduğu tarafa yıkıldı. Ben de diyor inşallah hakka meyilliyim. Ben de diyor hak tarafına yıkılacağım. Yani ben de diyor cennete gitmek istiyorum. Cennet için çalışıyorum. İnşallah diyor Allah izin verirse ben de cennete gideceğim. Kıymetli Müslümanlar, bu dünyada amellerimizi işleyeceğiz. Bu zaten gözümüzün, kulağımızın karşılığı olarak işleyeceğiz bunu. Bir de Allahü Teala'dan cennete gitmek için Allahü Teala'dan cenneti isteyeceğiz. Bizlere onu bağışlaması için.
Peygamber Efendimiz de bu hikaye üzerine, yani şöyle bir söz bu hikayeyi destekler kıymetli Müslümanlar. Kişi yaşadığı hal üzere ölür ve öldüğü hal üzere dirilmektedir. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifidir. Ashabtan bir kişi devesiyle inatlaşmışlar. Devesiyle inatlaşmışlar. Devesi de bir gün kayalıkların yanından geçerken bir huysuzlanmış, atmış onu devesinden aşağıya. Kafası taşa çarpmış, orada ölmüş, o hac mevsiminde ölmüş, ihramlıymış. Daha sonra Peygamber Efendimiz geliyor. Diyor ki bu arkadaşımızı yıkayınız. Gene zaten kefeni hazırdır. Aynı şekilde kefenleyiniz ve o şekilde defnediniz diyor. Dirildiği zaman Allah'ın karşısına ihramlı bir şekilde çıksın. Kıymetli Müslümanlar, bu dünyada nasıl bir hayat yaşıyorsak şüphesiz o şekilde öleceğiz. Bu dünyada nasıl ölürsek, bu dünyada nasıl göçersek öyle dirileceğiz. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Son nefes gelene kadar Allah-u Teala'nın tevbe kapısının açık olduğunu hem Allah-u Teala hem de Resulü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmektedir. Dilimizden tevbeyi eksik etmeyelim. Kıymetli Müslümanlar, bizler tevbe edersek, Allah-u Teala'nın rızasına uygun işler yaparsak, ayet-i kerimeler bizlere cennette nimetleneceğimiz nimetleri söylemektedir. Ve eğer cehenneme düşersek oranın bir gözetleyici olduğunu, Ya Rabbi daha çok yok mu, daha fazla yok mu diye o kafirleri beklediğinden de bahsetmektedir. Ayet-i kerimede inne lil müttakine mefaze, şüphesiz ki kurtuluş takva sahipleri içindir. Takva sahibi kimdir? Olur da yaptığım bu fiilden Allah incinmiş midir? Allah kırılmış mıdır? Yani kıymetli Müslümanlar, bizim idrakımıza hitap ettiğim için o şekilde söylüyorum. Bazı şeyler Allah-u Teala yakıştırılmaz ama bizim anlamamız açısından bunu bu şekilde anlayalım. Olur da Allah-u Teala bu fiilimden dolayı bana kırılmış mıdır? Bana darılır mı? Ben bu işi yaparsam onu kırmış mı olurum? Hissiyatını içinde taşıyan kimseler takva sahibi kimseler. İnne lil muttakine mefaze. Şüphesiz ki bu kimseler için ise kurtuluş vardır. Ve hadâike ve anâbe, bahçeler ve üzüm bağları vardır. Ve kevâibe etrâbe, eşler vardır. Ve ke'sen dihâda, doldurulmuş kadehler vardır. Doldurulmuş kadehler vardır.
Hani bazen bu dünyada diyoruz ya biz, ya şu insan ne kadar işte şey konuşuyor yani böyle hani bana hitap etmez şekilde konuşuyor. Hani biraz daha böyle avam, böyle kaba tabirle böyle hani boş konuşuyor diyoruz ya. Ya da bu insan çok yalan konuşuyor. Kıymetli Müslümanlar, eğer Allahü Teala'yı hakkıyla zikredersek, her nerede zikir kelimesini kullanırsam kıymetli Müslümanlar, biliniz ki öncelikle namazdan bahsedilmektedir. Öncelikle en büyük zikir namazdır. Kim hakkıyla Allahü Teala'yı zikrederse ve cennete giderse, la yesma'une fiha kizzâbe. Orada ne boş bir söz ne de yalanlama işitmeyecektir. Yani orada istediğimiz var ya, canımızı sıkan hiçbir şeyin olmadığından bahsetmektedir Allahü Teala. Ve Allahü Teala'nın kudreti öyledir ki Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma. Göklerin ve yerin ve arasındaki her şeyin Rabbidir o. Er-Rahmani, o Rahmandır. La yemlikune minhu hitabe. Ona kimse hitap etmeye güç malik değildir. Ona kimse hitap edemez demektedir ayet-i kerimede. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ اَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ صَوَابًا. O gün kimse Allahü Teala'ya konuşamayacak. O gün kimse konuşamayacak. Diyoruz ya, bu dünyada yapacağız ne yapacaksak. Bu dünyada ekeceğiz ne ekeceksek. O tarafa vardığımız zaman ya Rabbi beni tekrar gönder, ben iyi ameller işleyeyim, sana hakkıyla kul olayım denildiği zaman orası kıymetli Müslümanlar imtihan yeri değildir. Artık imtihan bu dünyada bitti. Orada ektiklerimizi biçeceğimiz yerdir. Artık orası karşılık görülecek yerdir. O gün kimse ağzıyla konuşmaya malik değildir. Konuşmasına Allah-u Teala izin verirse eğer ve kâle savâbe, o da artık dost doğru konuşacaktır. Doğruları konuşacaktır. Hak ve hakikati konuşacaktır. Ve kıymetli Müslümanlar, iki tane seçenek var. Ya bu dünyada cennete gitmek için çalışacağız ya cehenneme gitmek için çalışacağız. Ekstra bir durum yok. Ya cennete gitmek için çalışacağız ya cehenneme gitmek için çalışacağız. Ve bu konuda muhayyeriz. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ اِلَى رَبِّهِ مَآبًا. İsteyen, dileyen kimse Rabbine varacak bir yol tutsun. Rabbin rızasını kazanmak için isteyen ona varacak bir yol tutsun. İstemeyen mef'ulü vakası da mefhumu vakası da geçerlidir. İstemeyen de Rabbine varacak bir yol tutmasın. Bazen bu dünyada ayet-i kerimeleri öyle hafife alır konuşuyorlar ki, bazen de insanlar öyle konuştukları zaman ayet-i kerimenin bazen tam tersine söylediğini bile şey yapmıyorlar, akıllarına dahi getirmiyorlar.
Sözcüklerimize, dilimize gereken önemi, gereken ehemmiyeti verelim kıymetli Müslümanlar. İnne enzernâküm azâben garîbe. Allah-u Teala diyor ki ben sizi yakın bir azap ile uyarmıştım. Kıymetli cemaat, şöyle geçmişimize baktığımız zaman bu yaşa ben çok uzun sürelerde geldim diyenimiz var mı? Benim kiminizden büyüğümdür, kiminizden küçüğümdür ama ben şöyle baktığım zaman ben bu yaşa sanki dün geldim. Hızlı bir şekilde hayatım geçti ve şu an buradayım. 60 yaşında, 70 yaşında, 80 yaşındaki insanlara bunu sorunca da daha dün gibiydim. Daha dün gibi her şey. Hızlı bir şekilde geçti ve geldik. Bilirsiniz dünya boştur derler. Hızlı geçiyor zaman. Her gelecek yakındır. Yarın tevbe ederim diye bir şey yok. Ölüm herkese aynı uzaklıktadır. Ölüm herkese aynı uzaklıktadır. Yarın tevbe edeceğim. Yarın şu namazları kılarım ben. Yarın Allah'ın rızasını kazanır, ameller işlerim diye düşünmek çok büyük yanlıştır kıymetli Müslümanlar. Belki de buradan çıktıktan sonra birimizi kaybedeceğiz. Belki bir hafta sonra birimiz aramızda olmayacak. Öyleyse Allahü Teala'ya anımızı değerlendirelim, anımızı. Şimdi Allahü Teala'ya hakkıyla ibadet edelim. Şimdi tevbemizi yapalım, şimdi istiğfarımızı yapalım. O tarafa vardığımız zaman savunacak dilimiz kalmayacak. Yevme yendurul mer'u, o gün kişi bakacak. Neye? Kaddemet yedâhu, elinin sunduğuna bakacak. Bir başka ayeti kerimede ise ayakları da ona şahitlik edecek diyor. Demiyor o gün kişiye konuş diyeceğiz biz. O günde kişi işte kendini savunacak, savunmasını yapacak. Yok, bu dünyada amellerini işleyecek, ahirete vardığı zaman elleri anlatacak artık. Ayakları anlatacak, gözleri anlatacak. Bu benim ile Kur'an okudu, bu benim ile harama gitti, bu benim ile helal tuttu, helal lokmayı ağzına götürdü ya da bu benim ile harama dokundu. Ya Rabbi bu benim bu gözler ile o Kur'an okudu. Ya Rabbi bu gözler ile o harama baktı. Dileyen istediği yeri tutacak. O gün ise kendim ben meramımı izah ederim diye bir durum yok kıymetli Müslümanlar. O gün sizin bizim dışımızda eller ve ayaklar meramı izah edecek. Allah-u Teala'yı herkese cennete giden ameller yapmayı nasip etsin. Cehennemin azabından bizleri muhafaza eylesin. Ve kıymetli Müslümanlar, bizler buraya toplanıyoruz. Cemaat olarak bir şeyler yapıyoruz. Namaz kılacağız. Allah-u Teala'yı zikredeceğiz. Cennete gitmek için bir şeyler yapacağız. Ve Şöyle bu durumu izah eden bir hadis-i şerif var. Hadis-i kutsi var. Diyor ki melekler dolanırken Allah'ı zikredenleri ararken bir tanesi bulduğu zaman diğerlerini de çağırmış. Buyurun gelin, burada Allah'ı zikreden kullar var diye. Daha sonra melekler kanatlarıyla kuşatarak o meclisten yukarıya çıkar ve Allahü Teala'ya durumu bildirirlermiş. İşte bu kimseler zikrediyor diye. Allahü Teala onlar beni görmüşler mi diyor. Hayır, onlar seni görmediler ya Rabbi. Bizlerden bahsediyor Allah'ın izniyle. Onlar seni görmediler ya Rabbi. Şayet görselerdi daha çok zikrederlerdi. Onlar cenneti görmüşler mi? Görmemişler. Görselerdi daha çok isterlerdi. Cehennemi görmüşler mi? Görmemişler. Görselerdi daha fazla ondan sığınırlardı sana diyor. Ve Allah Teala diyor ki o mecliste bulunan herkesi affettim. Melekler diyor ki onların arasında o şumule, yani herkese uymayan işte bazı kullar vardı. Onlar o niyetle orada değillerdi. O meclisteki olan herkesi affettiğinden bahsediyor. Kıymetli Müslümanlar, bazen bir kişiden dolayı bütün meclis affedilir. Bazen o meclise geldiğimizden dolayı biz affediliriz. Cemaati beraber hareket etmeyi, beraber namaz kılmayı aksatmayalım kıymetli Müslümanlar. Ve dedik ya cennete gidersek, güzel ameller işlersek cennete gideceğiz ve cennette Allahü Teala bizleri nimetlendirecek. Olur da cehenneme gidilirse kıymetli Müslümanlar, o cehenneme gidecek kafirler hakkında ise hayatımızı düzenle sokmamız için atıyorum, diyor ki kıymetli Müslümanlar, يَوْمَ يُنْفَخُ الصُّورِ فَتَأْتُونَ اَفَّاجَ. O gün sura üflenecek ve grup grup geleceksiniz. Grup grup gelmekten kasıt ise günah işleyenler, şu günahı işleyenler, bu günahı işleyenler, zina yapanlar bir grup. Daha sonra Allahü Teala'yı mecliste ananlar mesela bir grup. Tefsirlerde bu şekilde geçiyor. Bir başka rivayet ise peygamber ümmeti olarak geleceğiz. Bunda da şunu düşünmemiz lazım. Ben Allah Resulü'nün ümmeti olmaya layık bir kul olmam lazım diye hayatımızı o şekilde şekillendirmemiz lazım. Olur da anlamamız açısından Peygamber Efendimiz şöyle düşünebiliriz. Peygamber Efendimiz bugün yanımıza gelse bizim yediğimizden Allah Resulüne yedirebilir miydik? İçtiğimizden Allah Resulüne içirebilir miydik? Gittiğimiz yerlere Allah Resulü'ne götürebilir miydik? Bazı arkadaşlarımızla Allah Resulü'ne tanıştırabilir miydik? Düşünerek hayatımıza çeki düzen verelim kıymetli Müslümanlar.
İnne cehenneme kânet mirsade. Muhakkak ki cehennem bir bekleme yeridir. Bir gözlem yeridir. Oraya atılacak insanları beklemektedir. Tekâdü temeyyezü minel gayz diyor başka bir ayet-i kerimede. O gün cehennem öfkesinden çıldıracak gibi olacaktır. Ayet-i kerimenin devamında oraya atılan kimselere hazine-i cehennem melekleri soracak. Diyecek ki, hazine-i cehennem melekleri soracak. Diyecek ki onlara, size bir uyarıcı gelmemiş miydi? Onlar da diyecekler ki evet, bize bir uyarıcı gelmişti. Ve bizler de dedik ki Allahü Teala'yı hiçbir şey indirmedi dedik. Böyle insanlar var. Kur'an-ı Kerim inkar eden, yalanlayan, şöyle etrafına bakmayan böyle insanlar var. Ona ise hazine meleklerine onlar kendi cevaplarını kendileri verecekler. Bize bir uyarıcı gelmiş idi. Lakin biz dedik ki o hiçbir şey indirmedi. Allahü Teala hiçbir şey indirmedi dedik. Onu bu şekilde inkar ettik. Dedik ki cehennem bir gözlem yeridir. Kimler için gözlem yeridir kıymetli Müslümanlar? لِلتَّاغِينَ مَآبَ, azan kimseler için, haddi aşan kimseler için. Allah hakkında konuşurken haddi aşan, Resul hakkında konuşurken haddi aşan, namaz kılmayan, haddi aşmaktır bu. Dedik ama tövbe edeceğiz. Buradan çıktıktan sonra şöyle bir izlenim olmasın kıymetli Müslümanlar. Birisi geldi konuştu, birisi geldi vaaz verdi gibi, birisi geldi namaz kıldırdı, biz de cumayı kıldık ve çıktık. Böyle olmasın. Namaz bizi kötülüklerden alıkoysun. Buradan çıktıktan sonra bir kardeşimizle küs isek eğer sarılalım telefona, onun tevbesini edelim. Sarılalım telefona, diyelim ki ya biz seninle küstük ama bu küslük uzun sürmesin, şöyle olsun böyle olsun, bir orta yolu bulalım. Herkesin usulü farklı. Eğer namazlarımızı kılmıyorsak tevbe edelim. Hemen başlayalım kaza namazlarımıza. Her şeyin tevbesini yapalım. Yani buraya çıktıktan sonra girerkenkiyle aynı insan olmamamız lazım. Namazın ruhuna aykırıdır bu. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Namazın tanımıdır bu bir bakıma. Namaz eşittir insanı kötü şeyler yapmaktan alıkoyacak. Kötü şeyler yapıyorsak eğer şöyle bir namazımıza bakmamız lazım. Ben hakkıyla namaz kıldım mı bugün? Ve kıymetli Müslümanlar, cennete gidersek bir sürü nimeti saymıştık. Cehenneme gidersek illa hamimen ve gassaga. Orada yalnızca kaynamış su ve irin. Orada kaynamış su ve irin. Daha bir sürü Allah muhafaza azaplar var. Ceza vifaka. Yaptıklarının tam karşılığı olarak onlara bunlar verildi. Bu dünyada işlediler, bu dünyada ektiler, hayır namına ektiler ya da şer namına ektiler. Hayır namına ekerlerse Allahü Teala diyor ki cennette onlara bol bol vereceğim. Şer namına ekerlerse diyor ki tam karşılığını vereceğim. Bu da bir merhametin şeyidir, tecellisidir kıymetli Müslümanlar.
İnnehum kânû lâ yercûne hisâbe. Onlar bir hesaba uğrayacaklarını da düşünmüyorlardı. Bir hesap yok diyorlardı. Şöyle etrafımıza baktığımız zaman bizler yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmamız lazım. Yani hiç hesap yokmuş gibi, hiç ahiret yokmuş gibi bazen böyle aklımızdan çıkıveriyor. Allah muhafaza. Günahlara dalmayacağız. Her zaman hatırımızda tutacağız kıymetli Müslümanlar. O inkar eden kimselerden bahsediyor Allahü Teala. Onlar hiç hesaba uğrayacaklarını, hiç hesaba geleceklerini, hiç hesaba uğrayacaklarını, bir hesabın olduğunu ummuyorlardı. Akıllarının ucundan dahi geçmezdi. Ve kezzebû bi âyâtinâ kizzâbe. Öyle ki yalanladıkça yalanladılar, yalanladıkça yalanladılar. Dini yalanlıyorlar. Dinde bir şey söylüyorsun din namına, din adı altına. Bu da böyle olur mu? Bu da günümüzde böyle olur mu? Ya bu da şimdi nasıl olacak? Gibi böyle bunlar kıymetli Müslümanlar çok tehlikeli sözlerdir. Bir ayet geldi ise eğer, evet bu ayet dediysek eğer, bir ayet denildiğine kanaat getirdiysek eğer artık o bizim irademizden çıkması lazım. Yani aksine bir tercihi düşünemememiz lazım. Allahü Teala ve kulle şeyin ahsayna kitabe, biz her şeyi, bu dünyada gereken her şeyi Kur'an-ı Kerim'de ve her şeyi levh-i mahfuzda yazdığından bahsetmektedir. Fezûkû felen nezîdekum illâ azâbe. Öyleyse sizin için artırılacak yalnızca azaptır demektedir. Cehennem için.